Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, gördüğünüz gibi böyle gördüm. Bir sürü böyle oyuncular aldım. Hepsi Süper Lig oyuncusu arkadaşlar. Bakın şu tek tek gösteriyorum. Bu kadar çok aldım. iki milyonuma sadece kıydım. Ve bu arkadaşlar sadece e, bu sayfadaki oyun, aldığım oyuncular. Yaklaşık iki milyonluk oyuncu aldım. Çok fazla denedim. Olmadı arkadaşlar. Başlıktan da gördüğünüz gibi e, Fenerbahçe formasını çıkartmaya çalışıyorum. Ve gerçekten bir on kere yirmi kere falan denedim. yirmi on kere. Hatta böyle yirmi yirmi beş kere denemişimdir. E, Beşiktaş'ı çıkardım, Galatasaray'ı çıkardım ama bir Fener'i çıkartamadım. O yüzden bir sürü oyuncu aldım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu Süper Lig oyuncularını dizerek şöyle arkadaşlar Fenerbahçe formasını almak istiyorum. Tek tek diziyorum. Kötü bir oyuncu yok mu kardeşim? Yok, koy o zaman gitsin. Hadi Fenerbahçe gel. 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 Fenerbahçe geldi. Fenerbahçe geldi. S S alacağım. Arkadaşlar bu kadar, ben o zaman keşke bu kadar para vermeseydim. Fenerbahçe geldi. Neyse arkadaşlar, Barcelona forması falan filan çıkartırım ben de. Ama o kadar oyuncu keşke vermeseydim. Arkadaşlar. Neyse onlar iyi değerleniyor. Aga. Baksanıza arkadaşlar, çok denedim ya. Beşiktaş falan çıkardım. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bekleyin, S S'ini aldım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atarsanız böyle videoların devamı gelecek. Sizi seviyorum. Görüşürüz.